Paşazade, nerede kaldı salata?
Geliyor.
Yemekler geldi, daha salata yok.
Ağlaya ağlaya iş yapıyor, yazıktır abi.
Şimdi bitti şimdi.
Süsü püsü bırak ya. İlla ki alıştığın gibi yapacaksın salatayı.
Geldi. Buyurun.
Nihayet. Afiyet olsun.
Karnınızı doyurmayın beyler.
Hayırdır inşallah.
Bunlar nereden çıktı?
Gözünüz aydın. Koğuşa bereket geldi. Afiyet olsun.
Eyvallah eyvallah. Sağ olasın.
Cemil kardeşinizin paşa babası göndermiş.
Cemil, niye söylemedin daha önce?
Ee, belki zamanında yetişmez falan dedim.
Bize de geldi, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Şimdi paşa sofrası oldu işte. Aferin Cemil.
Baklavalar da sıcakmış oğlum.
Kesene bereket Cemil abi.
Sağ ol. Afiyet olsun.
Bundan sonra işin var söyleyeyim. Bir kere alıştırdın mı hep ister bunlar.
Ee, hep getirtirim ben de, ne olacak?
Helal olsun be Cemil. Otur sen de. Yer açın oğlum.
Ee...
Adam kendi ziyafetinde aç kalmasın.
Gel böyle Cemil.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Sağ ol.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Sağ ol.
Ee, sen her zaman böyle sofralar kuracaksan bize şu işi yeniden düzenleyelim. Öyle değil mi Cevdet abi?
Doğru. Bir daha meydan işi yaptırmayın çocuğa.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Seninki mahsus hastalanmadıysa ne olayım? Şunun keyfine bak. Lamia yanında dursun diye yapmayacağı şey yok.
Gel bakalım. Yazık. Garibim. Çok uzak deniz ülkelerinden birinde bir deniz kızı yaşarmış. Bu deniz kızı karaya çıktığı bir gün bir prens görmüş. Görünce büyülenmiş deniz kızı. Prens o kadar yakışıklıymış ki hayal gibi duruyormuş karşısında. Yıldızlardan da uzak bir hayal. Ama masal bu ya. Prensle deniz kızı hiç hesapsız bir masalın içine düşüvermişler. Kısacık bir masalın içine. Deniz kızı sevdiği uğruna kendini feda etmiş. Diğer masallardaki gibi sonları mutlu olur zannetmiş. Ama prens başka bir masalın prensesiyle gitmiş. Giderken de küçük bir inci bırakmış deniz kızına.
Melek gibi bir inci. İkisi de mutlu olmayı hayal etmişler aslında. Bırakın beni!
Beni elinin tersiyle itmeseydin, yürüyüp gitmeseydin, bunların hiçbiri olmayacaktı. Hiçbiri. Beni kendinden uzaklaştıran sensin. Kaçıp giderken arkanda ne bıraktığına bakmadın. Bu halimizin suçlusu sensin. Anlıyor musun? Sen, sen, sen.
Ama hiçbir şey istedikleri gibi olmamış. Tüm masallar yalan aslında. Bir tek melekler var gerçek olan. Meleğim. Sadece senin için yazdıklarımı başka gözler de okudu artık. Buna öyle çok üzülüyorum ki. En çok da babanın okumasına. Her şeyi biliyor artık. Bütün hissettiklerimi. Her şeyi. Ama hiçbir şey söylemedi. Bütün çıplaklığıyla duygularımı öğrendiği halde hiçbir şey söylemedi. Belki de inanmadı okuduklarına. Alay etti duygularımla. Bana zerre kadar değer vermediği bir kez daha çıktı ortaya. Yok ettim dedi. Anılarımı yok etti.
Hadi ışıklar sönecek yataklarınıza. Hadi yataklara.
Aman be.
Hadi yatın dedim, yatın artık.
Abla bağırma, anladık, çocuk uyuyor.
Sen yaptın. Şşş! Günlüklerimi sen çaldın, sen çıkardın dışarıya.
Lamia! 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 Gardiyan! Lamia! Lamia!